Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalının değerli takipçileri, güzel oyuncu Birce Akalay ve onun partneri yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan çok güzel harika fotoğraflar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.